Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün fiil cümlelerinde olumsuzluk konusunu işleyeceğiz. Fiil cümlelerinde olumsuzluk yapabilmenin iki yolu var arkadaşlar. Ya an ekini kullanacağız ya da 지 않다 ekini kullanacağız. Bu eklerin nasıl kullanıldığını gelin birlikte öğrenelim. İlk önce an ekiyle başlayalım. An eki İngilizce'deki un gibi düşünebilirsiniz. Hani İngilizce'de happy mutlu demek, unhappy mutsuz demek. Yani orada da olumsuzluk anlamı katıyor an. Korece'de de an yine olumsuzluk eki katıyor ve yine aynı İngilizce'deki gibi kelimenin başına getiriliyor. Mesela happy, unhappy dedik ya, burada da kadaysa ankada gibi düşünebilirsiniz. An eki fiillerin başına getirilir ve cümleye olumsuzluk anlamı katar. An artı fiil şeklinde kullanıyoruz. Gelin şimdi örneklere bakalım. Kada gitmek fiiliydi. Hatırlarsanız bunu fiil cümlesi yapabilmemiz için ya beğenida ya da sımnida eklerini getiriyorduk. Tabii ki bunlar resmi formdaki kullanımlarıydı. Yoksa kayo şeklinde de kullanabiliyorduk. Fiillerdeki resmi ve samimi formları tek tek incelemiştik zaten. Eğer unuttuysanız önceki videolara tekrar göz atabilirsiniz. Şimdi bu videoda bazen resmi formlarını yaparız, bazen samimi formlarını yaparız. Karışık şekilde ilerleriz. Şimdi önce bir hatırlamak amacıyla kada fiilini çekimlersek, yani fiil şeklinde, fiil cümlesi şeklinde kullanacağımız zaman kamnida şeklinde çekimliyorduk. Beğenida ya da sımnida eklerini kullanıyorduk. Kada, kamnida, mitta, mitsımnida, tıtta, tıtsımnida, mokta, moksımnida şeklinde gitmek, inanmak, duymak ve yemek şeklinde fiilleri çekimliyorduk. Şimdi bunları olumsuz hale getireceğiz. Formülümüz neydi arkadaşlar? An artı fiildi. Yani fiilin başına an ekini getirdiğimde ben olumsuzluk yapmış oluyordum. Yani olumsuzluk anlamı katmış oluyordum cümleye. Şimdi ilk fiilimiz ne? Kamnida. Bunu olumsuz yapabilmemiz için başına an getiriyoruz. An kamnida. Mitsımnida güveniyorum, inanıyorum. An 안 믿습니다. İnanmıyorum, güvenmiyorum şeklinde. 듣습니다 duyuyorum. An 안 듣습니다.
Duymuyorum. 먹습니다 yiyorum. 안 먹습니다 yemiyorum şeklinde olumsuz hallerini yapmış oluyoruz. Yani bir fiil cümlesinin içerisinde işte fiil kamnida ile bitiyorsa siz o cümlede sadece kamnida'nın başına an getirirseniz o cümleyi tamamen olumsuz hale getirmiş olursunuz. Mesela işte 학교에 갑니다, okula gidiyorum dediğinizde bu okula gidiyorum olumlu bir cümle oluyor. Ama 학교에 안 갑니다 şeklinde söylediğinizde okula gitmiyorum demiş oluyorsunuz. Cümleye olumsuzluk anlamı katmış oluyorsunuz. Hatırlayacak olursanız fiillerde sadece dağlı değil hadalı fiiller de vardı. Hadalı fiilleri olumsuz yapacağımız zaman bir tık değiştiriyoruz diyebiliriz. Yani direkt sengakada'nın başına an getirmiyoruz da sengak ve hada şeklinde fiili ikiye bölüyoruz. Zaten burada renkli renkli yazmışım ya arkadaşlar. Sengak, hada. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Sengak, hada fiili sengak tek başına düşünce demek. Şöyle yazayım. Sengak düşünce demek, hada yapmak demek. Aslında sengak hada dediğimizde iki kelimeyi birleştirmiş oluyoruz. Yani düşünce yapmak oluyor Korece'de birebir çevirirseniz. Yani biz düşünmek dediğimiz için düşünmek olarak çeviriyoruz. Ama Korece olarak baktığımızda sengak düşünce, hada yapmak demek. Yani düşünce yapmak, düşünmek anlamında çeviriyoruz. O yüzden burada iki tane kelime var ya. Aslında sengak isim kısmı oluyor. Hada fiil kısmı olduğu için biz fiilin başına getirmek zorundayız anı demiştik ya. Çünkü fiillerde olumsuzluk yapmayı görüyoruz. O yüzden sengak kısmını ayırıp an ekini hadadan önce getiriyoruz. Yani sengak anhada. Sengakada düşünmek, sengak anhada düşünmemek gibi düşünebilirsiniz. Yani sengak hada düşünce yapmak, sengak anhada düşünce yapmamak. Yani biri düşünmek, biri düşünmemek gibi düşünebilirsiniz. Bu durum hadalı fiillerin hepsinde böyle oluyor. Yani hadalı fiillerde şunlarla karşılaşabilirsiniz. Hatta bunları yapabilirsiniz. Yani anhada, anheyo ve anesoyo. Hada'nın şekilleri yani hada, heyo, hesoyo şeklinde oluyor ya hada. Bunların hepsinin başına getiriyorsunuz. Devamını isterseniz durdurun videoyu, siz yapın. Sonra ilerletin videoyu, gelin bakalım doğru yapmış mısınız? Şimdi kongbu ders demek. Hada yapmak demek. Ders yapmak. Burada fiilim ne? Hada fiili. İsimden sonra fiilden önce getireceğim an ekini. Kongbu ders, an olumsuzluk eki, hada.
공부 안 하다. Ders çalışmamak. 노래 şarkı. Biliyoruz 노래'ye hepimiz aşinayız. 노래 şarkı, 하다 şarkı yapmak yani şarkı söylemek. İsmi yazıyorum. 노래 안 ekini getiriyorum. Devamında da hada'yı ekliyorum. 노래 안 하다. Tabi burada hadalı çekimliyoruz ama siz hani işte 생각합니다 dediğimizde 생각 안 합니다 şeklinde getiriyorsunuz. Her zaman ha'nın başına getiriyorsunuz. 좋아하다. 좋아 beğenmek gibi düşünün. Beğeni, hada yapmak, beğeni yapmak yani beğenmek, hoşlanmak anlamında. İsmi yazıyorum. 좋아 안 하다. Gelelim ikinci yöntem 지 않다 yöntemine. 지 않다 eki de an eki gibi fiillere eklendiğinde olumsuzluk anlamı katıyor. An ekine göre daha resmi bir kullanıma sahip 지 않다 eki ve bir diğer farkı da arkadaşlar an fiilin başına getirilirken 지 않다 sonuna getiriliyor fiilin. Şimdi gelin örneklerle birlikte daha net anlayacağız. Hemen formülümüzü bu üst kısma yazalım. Fiil artı 지 않다. Şimdi 갑니다 fiilini önce gelin şeyle yapalım. Bir hatırlamak için anla yapalım. An 갑니다. Dikkat edin. K'dan önce getirdik an ekini. Şimdi 지 않다 ile yapmayı görelim. Şimdi arkadaşlar fiilin kökünü bulacağız burada. Ekimiz neydi? Zaten bizim fiil cümlelerindeki fiil yapma eki yani fiil cümlelerindeki bitirme eki beğenida ya da sımnida altta gördüğünüz gibi sımnida ekiyle. Bu ekten arındıracağız 지 않다'yı kullanabilmemiz için. Yani burası K artı beğenida şeklinde düşünün. Şimdi K'yı getireceğiz. Aslında bundan sonra bizi pek beğenida kısmı ilgilendirmiyor. Çünkü burada yeni bir devamında getireceğimiz için yeni bir ek. Şöyle düşünün yani. K'yı yazdım. Olumsuzluk ekim 지 않다. Tabii ki da'yı atacağız kullanırken. Çünkü çekimleyeceğiz. 지 an. Bundan sonrasında tekrar beğenida'yı getirmiyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın 지 an derken H harfiyle yani ünsüz bir harfle bitiyor. O zaman bitirme ekimiz sımnida oluyor.
Yani fiil aslında olumluyken kamnida şeklinde çekimleniyor ama olumsuz hale getirirken kaji ansımnida. Neden? Çünkü çi an derken H harfiyle ünsüz bir harfle bittiği için yeniden çekimleyip sımnida getiriyorum. Kamnida'da neden bnida geliyordu? Çünkü ünlü bir harfle bitiyor K fiili. O yüzden bnida getiriyordum. Burada an derken H harfi var sonda, yani ünsüz bir harf var. O yüzden sımnida getiriyorum. Kaji ansımnida. Kamnida gidiyorum. Kaji ansımnida gitmiyorum şeklinde. Ankamnida da yine gitmiyorum anlamına geliyor. Ama fark ettiyseniz burada bakın çianta yani çian şeklindeki ekimiz K'dan sonra gelmiş. An eki K'dan önce gelmiş. Burada önce, burada sonra. Farkları bu. Anlam bakımından pek bir farkları yok. Dediğim gibi an genelde daha samimi bir ek oluyor. Çian da daha resmi bir ek oluyor gibi düşünebilirsiniz. Ama ikisi de olumsuzluk anlamı katıyor. Şimdi isterseniz yine durdurun videoyu. Burada devam edin. Diğer örnekleri siz kendiniz yapın. Sonrasında gelin kontrol edelim. Mitsımnida. Yani mitta fiilim. Tekrardan çekimliyoruz yani. Mi, çi, an, sımnida. Yani her zaman çiyanla biteceği için her zaman sımnida ile bitiyor gibi düşünebilirsiniz fiiller. Tıtsımnida yani tıtta fiili, tıt, çi, an, sımnida. Tıtçi ansımnida. Tıtsımnida dinliyorum. Tıtçi ansımnida dinlemiyorum. Moksımnida yani mokta fiili. Mokçi ansımnida şeklinde yemiyorum gibi düşünebilirsiniz. Tabii ben yine çirkin yazımdan fazla vaktim olmadığı için hepsini tekrar yazıya geçiremedim bilgisayarda. Bir de bilgisayarda Korece klavye olmadığı için çok zorlanıyorum. Yani çeviriye yazıp, çeviriye söyleyip oradan çevirtip buraya getirip ekliyorum. O yüzden çok fazla zamanım yoktu bunu yapmak için. Sadece olumlu hallerini koydum. Olumsuzu ben yazarım diye düşünmüştüm. Benim yazım tabii normalde zaten çirkin, bir de telefonda yazıp ekrana yansıtınca daha da çirkin oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Ben alta bunların hepsini eklerim belge olarak. Birkaç tane de fiil ekleyeyim alta sizin pratik yapabilmeniz için PDF dosyası şeklinde linkten ulaşabilirsiniz altta açıklamalar kısmında. Devam edelim. Şimdi geldik hadalı fiillere. Hadalılarda da ne yapıyorduk? Ayırıyorduk. Yine burada renklendirdiğim gibi sengak ve hada şeklinde. Çianta eki fiilden sonra geldiği için bu sefer ha'dan önce değil sonra ekleyeceğiz. Sengak yazıyoruz. Yani ismimizi yazıyoruz. Sengak.
Daha sonra ha'yı yazıyoruz. Sonra da 지 않다 geliyor. 생각하다 düşünmek, 생각하지 않다 düşünmemek gibi düşünebilirsiniz. 공부하다 çalışmak, ders çalışmak. 공부하지 않다 ders çalışmamak. 노래하다, 노래하지 않다. 좋아하다, 좋아하지 않다. Yani 생각합니다 gibi işte mesela nokta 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 bir cümle sonunda 생각합니다 yazıyor. İşte cümle fiil cümlesi. Siz burada cümleyi birebir yazıp sonunda işte 생각하지 않습니다 yazarsanız cümleyi olumsuz hale getirmiş oluyorsunuz. Birkaç tane cümle örneği yapalım isterseniz arkadaşlar, şey olmasın. Hani aklınızda kalmasın. Mesela 우유를 마십니다 cümlesi, sütü içiyorum gibi çevirebiliriz cümleyi. 을 nesne ekini gördünüz orada. Sütü şeklinde. 우유 süt demek, sütü 마십니다 içiyorum, içerim şeklinde çevirdik. Şimdi bunu olumsuz hale getirin, durdurun videoyu. Önce anla, sonra 지 않다yla olumsuz hale çevirin cümleyi. Sonra gelin kontrol edelim. Şimdi bu kısmı aynen yazıyoruz arkadaşlar. 우유를 sütü. 마십니다'da fiilin kökü nedir arkadaşlar? 마시다 fiili aslında burada. 마시다 fiili çekimlenmiş. Bakın B nida eki gelmiş sonrasında. Neden? Ünlü harfle bittiği için da'yı attığımızda. Önce an ekiyle yapalım. Fiilin öncesinde kullanıyorduk onu. 우유를 안 마십니다. Ya da 안 마셔요 mesela. Bu haliyle an kullanılarak yaptığımız olumsuzluk hali oluyor. Yani yukarıda 우유를 마십니다 dediğimizde sütü içiyorum. 우유를 안 마십니다 dediğimizde sütü içmiyorum şeklinde olumsuzluk anlamı katmış oluyoruz. 지 않다 ile yapacağımız zaman ne yapıyoruz? Tekrar 우유를. Bu sefer 지 않다 fiilden sonra geliyordu. 마시, 마시, 지, 안, 습니다. Neden? Çünkü H harfiyle bitiyor. 우유를 마시지 않습니다. Yani bu şekilde olumlu cümleleri olumsuz hale getirebiliyoruz arkadaşlar. An ve 지 않다 ekiyle birlikte. Şimdi video daha fazla uzamasın diye ben burada bitireyim.
Dediğim gibi alta bir etkinlik bırakayım. Bu dersin notlarını bırakayım. Siz o notlara tekrar edin. Alttaki işte kelimeleri önce yaparsınız. Sonra birkaç tane cümle eklerim. O cümleleri de iki ekle birlikte olumsuz hale getirirsiniz. O zaman dersimizi burada şimdilik bitirelim. Takıldığınız bir yer olursa, anlamadığınız bir yer olursa Instagram'dan da yazabilirsiniz, yorumlardan da yazabilirsiniz. Konuşuruz ve hallederiz. O zaman size şimdilik keyifli çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.